Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli izleyenler, bugün siyer derslerinin, sahabe bilgisi derslerinin on beşincisini yapacağız inşallah. Bugün hayatını ele alacağımız e, sahabi, sahabi hanım Hazreti Fatıma, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin e, kızı. Hazreti Fatıma Mekke'de doğdu. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme e, peygamberliğin gelişinden beş yıl önce doğduğu rivayet ediliyor. Yani altı yüz beş yılında miladi olarak altı yüz beş yılında dünyaya geldi, geldiği ifade ediliyor. Ee, bazı kaynaklar altı yüz dokuz deseler de e, Hazreti Ayşe'nin yaşıyla ilgili irtibat kuran kaynaklara baktığımızda e, onun Hazreti Ayşe'den beş yıl daha büyük olduğu ifade ediliyor. Yaşın beş yaş daha büyük olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla altı yüz beşin e, doğum tarihi olarak belirlenmesi daha doğru gibi görünmektedir. Hazreti Fatıma Zeynep ve Rukiye'den küçük. Peygamberimizin diğer kızları Zeynep'ten ve Rukiye'den küçük. Ee, Ümmü Külsüm'den de büyüktür bazı rivayetlere göre. Ee, bazı rivayetlere göre de Resulullah'ın en küçük kızıdır. Ee, Hazreti Peygamber'den sonra vefat eden tek kızdır. Bunun diğer tek evladıdır, hatta tek, tek kız demeyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün e, evlatları e, Hazreti Fatıma hariç kendisi hayattayken vefat etmişlerdi. Hazreti Peygamber ile Hazreti Fatıma arasında özel bir ilişki olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Özellikle Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin uğramış olduğu işkenceler sırasında Hazreti Fatıma'nın Peygamber Efendimizin yanı başında durduğunu, efendim babasına e, sevgisini ve merhametini, şefkatini göstererek Resulullah'a moral verdiğini biliyoruz. Hazreti Peygamber de bundan dolayı belki de e, Hazreti Fatıma'ya hem biraz takılmak için hem de ona olan e, sevgisini ve bakışını göstermek için ona Ümmü Ebiha diyordu. Ümmü Ebiha yani babasının anası, babasının annesi. Çünkü e, Hazreti Peygamber bir zorlukla, bir sıkıntıyla karşılaştığında evinde onu teselli eden iki kişiden biri de Hazreti Fatıma'ydı, diğeri Hazreti Hatice'ydi. Diğer pek çok Müslüman gibi, diğer pek çok sahabi gibi Hazreti Fatıma'nın da Mekke'deki hayatı hakkında çok fazla bilgi sahibi değiliz. Kayıtlar tutulmadığı için, tarihi verilmediği için Bilemiyoruz. Daha sonra hafızalarda kaldığı kadarıyla bazı şeylerden haberimiz var. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir gün e, Kabe'de namaz kılarken e, Mekkelilerden e, Ukbe bin Ebu Muayt'ın e, bir devenin iç organlarını getirip Resulullah'ın başının üstüne koyduğunu efendim e, ve Hazreti Fatıma'nın da bunu duyar duymaz koşarak veya görür görmez koşarak e, Kabe'ye geldiğini, Hazreti Peygamber'in üstünden e, o pislikleri kaldırdığını biliyoruz. Sonra bir yandan ağlarken bir yandan da Mekke müşriklerine neden bunu yaptıklarını soruyor. Bir nevi vicdanlarını harekete geçirmeye çalışıyor. Yani bu yaptıklarının insafla, vicdanla, ahlakla bağdaşmadığını onlara söylüyor. Tabi bunu yaparken unutmayalım, Hazreti Fatıma o esnada küçücük bir kız. Dediğim gibi e, Biset'ten beş yıl önce dünyaya gelmiş. Bu olayların yaşandığı dönemlerde altı yüz on altı on yedi yılları. Dolayısıyla Hazreti Fatıma bu esnada on, on bir, on iki yaşlarında bir küçük kız. Ee, Müslümanlar hicret ettikten sonra Hazreti Fatıma da hicret etti. Henüz evli olmadığı Hazreti Ali ile e, beraber Peygamber Efendimizin e, ailesinden e, Fatıma binti Esed, yani Hazreti Ebu, Ta, şey, Ebu Talib'in e, hanımı Fatıma binti Esed e, ile Hazreti Ali onları beraber Medine'ye götürüyor. Ama dediğim gibi bu esnada henüz evli değiller. Ayrıca Hazreti Ebubekir'in ailesini de Hazreti Fatma Ali götürüyor. Dolayısıyla minik bir kervan halinde Mekke'den Medine'ye e, göç ediyorlar, hicret ediyorlar. Hicretten sonra Hazreti Fatıma on beş yaşına geldiği zaman e, onunla Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer ayrı ayrı evlilik tekliflerinde bulunuyorlar Resulullah'a tabii ki. Hazreti Peygamber bu teklifleri reddediyor. Kızını onlarla evlendirmeyeceğini söylüyor. Hazreti Ali aynı teklifi yaptığı zaman Hazreti Peygamber Hazreti Ali'yi kabul ediyor. Hazreti Ali bu dönemde bir delikanlı, yirmili yaşlarının başında bir delikanlı, maddi olarak herhangi bir mal varlığı yok Hazreti Ali'nin. Hatta çeyiz verecek bir şeyi bile yok. Bu nedenle zırhını, birkaç eşyasını efendim değerlendirerek Hazreti Fatıma'ya dört yüz elli dirhem miktarınca bir mehir veriyor. dört yüz elli dirhem o dönemin mehirlerine göre ortalama bir şey. Yani çok zengin ailelerin efendim katıl verdiği bir şey değil. Onlar daha fazla verirler. E, ya da çok yoksulların verdiği de bir şey değil. Çünkü ben başka bir kaynakta okuduğum kadarıyla, hatırladığım kadarıyla iki yüz dirhem efendim mehir veren sahabiler de var. Yani ortalama, ortalamanın birazcık üstü denilebilir.
Tabi yine de oldukça mütevazi. Yani o dönem içinde son derece mütevazi. Yani başkaları olsa, bu arada dirhem gümüş para, dinar altın para. Ee, yani beş yüz dinar, iki yüz dinar, yüz dinar gibi altın parayı da mehir olarak verenler var. Onlarla kıyaslandığında oldukça mütevazi bir mehir olduğunu söylemek mümkün. Zaten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ya da Hazreti Fatıma'nın mehir konusunda ya da ev eşyası konusunda çok da e, talepkar olmadıklarını biliyoruz. Sonraki anlatacağım şeyler de bunu doğrulayacaktır. Ee, Hazreti Fatıma da tabii ki her genç kız gibi kendisi için çeyiz hazırlamış. Nedir bu çeyizler? Bunları tabii o zaman şartlarında oldukça mütevazi şey, şeyler. Bu arada şunu da akılda tutmakta fayda var. Bu evlilik Bedir Savaşı'ndan sonra gerçekleşiyor ve e, Müslümanların toplum olarak oldukça yoksul oldukları bir dönemden söz ediyoruz. Mekke'den Medine'ye Müslümanlar hicret etmişler. Maddi durumları son derece kısıtlı. E, çok hayati, zaruri konular için harcanacak para bile bulunamazken efendim e, düğün için ekstra bir e, para harcamaları tabii ki düşünülemez. E, biraz da böyle değerlendirmek lazım. Yoksa ölçü budur veya ideali budur demek bazen de yanıltıcı olabiliyor. Hayır, kendi imkanları, şartları içinde böyle bir şey yapmışlar. Nedir Hazreti Fatma'nın çeyizi? O da kadife bir örtü ki o dönem için oldukça kıymetli bir şey. Bugün <laughs> çarşıdan, pazardan rahatlıkla istediğiniz kadar kadife örtü alabilirsiniz ama o dönem için bu dokumanın elle yapıldığı bir tarihten, dönemden söz ettiğimizde oldukça kıymetli bir e, şey. En azından bir genç kız için. E, içine hurma lifi doldurulmuş deri bir yastık, iki el değirmeni, un öğütmek için el değirmeni ve deriden yapılma iki su kabı. Bu kadar. Dört parça bir şeymiş. Yani bir kadife örtü, bir yastık, iki değirmen, el değirmeni. Bizim şimdi kahve öğütmek için e, kullandığımız, bilmiyorum tabii bizim benim <laughs> çocukluğumda vardı, hala var mı bilmiyorum. Kahve öğütmek için kullanılan kahve değirmenleri olurdu. Ona benzer e, un değirmeni. Bir de iki tane kap. E, altı yüz yirmi dört yılı Mayıs ayının Mayıs ayında düğünleri yapıldı Hazreti e, Peygamber'in kıydığı nikahla. E, bir yıl sonra altı yüz yirmi beş yılında Hazreti Hasan, bir yıl sonra da altı yüz yirmi altı yılında da Hazreti Hüseyin dünyaya geliyor. Ee, sonra Hazreti Fatma'nın ve Hazreti Ali'nin başka çocukları da oluyor. Ee, ama erkeklerden hayatta kalmıyor. Muhassin adında veya bazı kaynaklara göre Muhsin adında bir çocuğu doğuyor Hazreti Fatma'nın ama hayatta kalmıyor. Bunların dışında Ümmü Külsüm ve Zeynep adında kızları doğuyor. Hazreti Fatma ablaların isimlerini veriyor onlara.
Ee, evlendikleri zaman veya evliliklerin ilk yıllarında Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma arasında bazı anlaşmazlıklar yaşanmış. Bu normal, her ailede olabilecek şeyler. Resulullah bu e, huzursuzlukların olduğu dönemlerde aracılık yapmış. Ee, özellikle de kızına tavsiyelerde bulunmuş Hazreti Peygamber. Eşine itaatkar olmasını tavsiye etmiş. İbn Hacer'in El-İsabesinde geçen bir rivayete göre e, kocasıyla çok didişmemesini emretmiş. E, elbette Hazreti Ali'ye de bazı tavsiyelerde bulunmuştur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan sonra anlaşmazlıkları, aile içi kavgalarının azaldığını görüyoruz. Hazreti Fatıma Medine'ye hicret ettikten sonra e, özellikle Uhud Savaşı ile beraber diğer Müslüman kadınlarla birlikte artık savaşlara katılmaya başladı. Araplarda bu yaygın bir şeydi. Özellikle kadınlar e, savaşlara katılırlar e, veya erkekler kadınlarının yanlarına alırlar ve bu savaş esnasında kadınların e, erkekleri e, cesaretlendirmesi, motive etmesi, kaçmaktan utanmalarını sağlamaları gibi e, psikolojik destek sağlarlardı. Ama bunun dışında e, yemek yapılması, efendim su taşınması, su ikram edilmesi, ya yaralandıkları zaman hemşirelik, sağlık hizmetleri yürütmeleri gibi bazı görevler yaparlardı. Hazreti Fatıma da Uhud Savaşı'na katıldı ve Uhud Savaşı sırasında Müslüman yaralıları tedavi etti. Hatta tedavi ettiklerinden bir tanesi de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ee, malum olduğu üzere Resulullah'ın yanağına miğferin e, demirleri batınca yanağı, mübarek yanağı kanamıştı. Ee, bir türlü kanama durdurulamayınca Hazreti Fatıma bir e, hasırı yaktı, kül haline getirdi ve o külü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yarasının üstüne dökerek e, adeta bir suni kabuk hal e, yaptı ve bir pansuman yaptı. Gerçekten de bu işe yaradı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzündeki kanama durdu. Diğer savaşlarda da Hazreti Fatıma'nın mesela Medine'nin içinde cereyan eden Hendek Savaşı'nda da aynı hizmetleri verdiğini görebiliriz, duyabiliriz. Ee, Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma arasında meydana gelen daha sonraki dönemlerde Mekke'nin e, fethinden sonra meydana gelen bir anlaşmazlık konusu da Hazreti Ali'nin yeniden evlenmek istemesi. Ee, Haşim, şey, Kureyşlerden bir grup ki bu Hazreti Ali'nin evlenmek istediği e, hanım da Ebu Cehil'in kızıydı. E, Ebu Cehil malum İsla, ömrü İslam'a düşmanlıkla geçmiş bir adamdı ve Bedir Savaşı'nda öldürülmüştü. Ancak Mekke'nin fethinden sonra Ebu Cehil'in ailesi de Müslüman oldu. Ee, bunu önce ifade etmekte fayda var. Yani Hazreti Ali bir müşrikle, bir müşriğin kızıyla veya bir müşrik kadınla evlenmek arzusunda değil.
E, hatta bazı kaynaklara göre de bu aile Hazreti Ali'ye gelerek onunla akrabalık kurmak istediklerini söylüyorlar. Bu tür evlilikler de geçmişte çok yapıldı. Siyasi anlamı da olan evliliklerdir bunlar. Yani geçmişte Ebu Cehil ve Ebu Cehil'in ailesinin Müslümanlara yaptıklarını efendim unutturmak, Resulullah'la, Resulullah'ın yakınlarından biriyle böyle bir akrabalık kurmak e, hevesindeler. Bu da oldukça makul. Bu teklif Hazreti Ali'ye getirildiği zaman Hazreti Ali kabul etmiş. E, onunla evlenmek istediğini söylemiş. Ancak Hazreti Fatıma durumu gelip Resulullah'a anlatınca, ağlayarak anlatınca Hazreti Peygamber çok müteessir olmuş ve e, Hazreti Ali'yi uyarmış. Kendisinin böyle bir evliliğe razı olmadığını e, efendim beyan etmiş. Hazreti Ali de bu evlilikten vazgeçmiş. Dediğim gibi zaten esasında siyasi bir evlilikti. E, en azından okumalarımdan çıkardığım sonuç bu. Yani Hazreti Ali'nin e, bu kadını görmesi falan mümkün değil. Öyle bir durum söz konusu değil. E, özellikle de Ebu Cehil ailesinden olması efendim bu ailenin kendilerini adeta e, topluma kabul ettirme çabası olarak da görülebilir. E, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye diyor ki bu Allah'ın haram kıldığı bir iş değil, işin doğrusu. Helal bir şey. Ama burada bir babalık refleksiyle, efendim bir babalık duygusuyla bunu söylüyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buhari'de Fezail Ashab-ı Nebi'de geçen bir hadis. Ee, ama şöyle diyor, eğer e, gerçekten bu kadınla evlenmek gibi bir niyetin varsa, evlenmek istiyorsan o zaman Fatıma'yı boşa, sonra evlenirsin diyor. Halbuki Hazreti Ali'nin böyle bir şeyi yok. Yani illa o kadınla evleneceğim diye bir e, düşüncesi, tasavvuru yok. Dolayısıyla bu evlilik gerçekleşmiyor. Tabi Hazreti Ali, Hazreti Fatıma'nın vefatından sonra başka hanımlarla evleniyor. Ee, ama Resulullah hayattayken bu evlilik gerçekleşmiyor. Resulullah'ın Mekke'nin fethinden sonra Resulullah'ın e, vefatı yaklaştığı zaman Hazreti Ali'nin, e, Hazreti Fatıma'nın çok sarsıldığını görüyoruz. Özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hastalığı ağırlaştığında ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hastalığından dolayı elem duyduğunda, acı çektiğinde Hazreti Fatıma'nın da bundan çok etkilendiğini biliyoruz. E, malum olduğu üzere Hazreti Peygamber vefat etmeye yakın e, Hazreti Ayşe'nin evinde kalıyordu ve hemen her gün Hazreti Fatıma da ziyaret ediyor. Zaten evler birbirine yakın, bitişik. Ee, babasının ateşini dindirmek için e, alnına soğuk suya batırılmış kumaşlarla, bezlerle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hizmet ediyor. Hazreti e, Peygamber vefat ettikten sonra ve defnedildikten sonra definden çıkmakta olan cenaze, e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrinden ayrılmakta olan Enes bin Malik'i görüyor e, Hazreti Fatıma ve Enes bin Malik'e diyor ki e, nasıl da eliniz vardı Resulullah'ın üstüne toprak atmaya nasıl eliniz vardı diyerek e, adeta bir mersiye okuyor.
Hazreti Peygamber vefat edince Hazreti Ebu Bekir onun yerine halife oldu. Ee, o halife olduktan kısa bir süre sonra e, Hazreti Fatıma Abbas bin Abdülmuttalib ile beraber Hazreti Ebu Bekir'e gitti ve dedi ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, kullanımında olan malların bize devredilmesini, miras olarak bize bırakılmasını talep ediyoruz dedi. Hazreti Ebu Bekir ise Resulullah'tan duyduğu bir sözü Hazreti Fatıma'ya aktardı. O söz de şuydu, bir hadisi şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki biz peygamberler miras bırakmayız. Bizim miras bıraktığımız sadakadır. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in daha önce kullanmış olduğu araziler veya başka varsa gelir getiren şeyler Beytülmal'e devredilecek. Bununla birlikte Hazreti Ebubekir diyor ki sizin geçiminiz için gerekli olan efendim destek yine bu mallardan sağlanacak. Yine bu özellikle burada niza konusu olan, çekişme konusu olan e, Hayber civarındaki Fedek ve Teyma arazileri, bilhassa Fedek arazisi. Hazreti Ebu Bekir diyor ki Fedek'ten elde edilecek gelirden yine sizin geçiminiz sağlanacaktır ama buranın mülkiyeti size ait değildir, Beytülmal'e aittir diyor. Bu Hazreti Fatma'yı gücendiriyor, rahatsız oluyor e, ve evine gidiyor. Bu hadiseden sonra çok geçmeden de zaten altı ay sonra Hazreti e, Fatıma vefat ediyor. Resulullah'tan sonra dediğimiz gibi vefat eden tek evladı Hazreti Fatıma'dır. Ee, Hazreti Fatıma ile ilgili Resulullah'ın e, özel bazı duyguları var. Ee, Hazreti Ayşe öyle diyor, yürüyüşü babasının yürüyüşünü andırıyordu Hazreti Fatıma için. Yürüyüşü babasının yürüyüşünü andırıyordu. Hazreti Peygamber de onunla teselli bulur. Ee, kızını çok çok severdi. Resulullah Hazreti Fatıma'yı görünce e, yüzü yüzünde gülücükler açar, ayağa kalkar, hoş geldin Fatıma diye ona yer gösterirdi. Ee, yanaklarından öperdi, ona iltifat eder. Bazen kalkar kendi oturduğu yere gelsen buraya oturur diye efendim e, oturturdu. Bu duygulardan dolayı bazen Hazreti Ayşe'nin e, Fatıma'yı kıskandığı, Fatıma'nın da Hazreti Ayşe'yi kıskandığına dair rivayetler var. Hatta Hazreti Fatıma bunu bir gün Hazreti Peygamber'e hissettirdiği zaman Hazreti Peygamber Fatıma diyor ki benim sevdiğimi sen de sevmez misin? Yani Ayşe'yi ben çok seviyorum, sen de onu sevmez misin? Diyor. Hazreti Fatıma da bir daha bu konuda babasını üzmüyor. Ee, Resulullah bazı zamanlarda kendisine sorulan sorular üzerine en çok sevdiği kişinin Hazreti Ayşe olduğunu söylemiştir. Geçmiş derslerimizin birinde söylemiştik. Bazı rivayetlerde de muhtemelen farklı vesileyle sorulan bazı sorularda da erkeklerden en çok Ali'yi, kızlardan da en çok Hazreti Fatıma'yı sevdiğini ifade etmiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir başka hadiste Hazreti Peygamber diyor ki bir melek bana geldi ve e, Fatıma'nın cennet kadınlarının hanımefendisi olduğunu söyledi buyurmuştur.
Ee, bir başka hadiste Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ve Fatıma'nın adını Hazreti Meryem ve Hazreti Asiye ile efendim beraber anmıştır. Ee, Hazreti Fatıma da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den hadisler rivayet etmiş babası olması hasebiyle, ama tabi bu rivayetler çok az, on sekiz hadis sadece. Sebebi de e, Resulullah'ın henüz vefat ettiği bir dönemde Hazreti Fatıma'nın da vefat etmiş olması. Sadece on sekiz hadis rivayet etmiş. Muhtemelen Hazreti Ayşe gibi veya diğer mesela Hazreti Hafsa gibi veya diğer sahabiler gibi daha uzun süre yaşasaydı, insanların ilmi talep edip onu kaydettikleri bir döneme yetişmiş olsaydı, Hazreti Fatıma'nın rivayet ettiği başka hadisler de bize ulaşırdı. Bu hadislerin tamamı, Hazreti Fatıma'nın rivayet ettiği bu hadislerin tamamı Buhari'de kayıtlı halde bulunuyor. Resulullah'ın sevdiği, çok sevdiği kızı Hazreti Fatıma altı yüz otuz iki yılında, o da babasından kısa bir süre sonra vefat etti. Allahu Teala onlara rahmet eylesin. Ee, bizlerin de günahlarını bağışlasın. Bizleri onlarla beraber, onların bulunduğu cihette haşreylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.